Arkadaşlar merhaba, ben Fakir. Nasılsınız, hepiniz umarım iyisinizdir. Aranızdan birçok kişi benim arkadaşlar salak olduğumu, bilgisiz olduğumu ve hiçbir şeyden anlamadığımı düşünüyordu. Bugün böyle düşünen arkadaşlar herkesin yani aklını karıştıracağım. Ondan sonra yanılacağım. Görmüşsünüz bir Fakir iki nokta sıfır gizli geçidim. Sizlere gösteriyorum ve açıyorum. Burada gizli bir kapak var. Burasını açtık. Şimdi arkadaşlar içeriye giriyorum. Sakın ama sakın gizli geçidimin olduğunu kimseye söylemeyin ha. Burası birazcık derin. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Hop şöyle atladım. Tekrardan arkadaşlar şöyle şurasını kapatalım. Birçok kişi bana yorumlarda soracak. Fakir sen burada ne yapıyorsun? Hemen göstereyim abi. Burada arkadaşlar görmüşsünüz bir gizli kameram. Ondan sonra ise arkadaşlar bayağı nükleer bir silahım var kameram. Neyse bunu kapatalım arkadaşlar. Daha sonra göstereceğim. Sağa doğru ilerliyoruz. Burada arkadaşlar gerekli belgelerim var. Biliyorsunuz ben bu şehrin belediye başkanıyım. Şehri yönetiyorum arkadaşlar. Küçük kutuların ne olduğunu soracaksınız ama bunları yanıtlamayacağım. Çünkü bunların içerisinde arkadaşlar diğer videolarda kullanabileceğim bazı işler olacak. Burada bilgisayarım. Burada yapmam gereken şeyler. Biliyorsunuz arkadaşlar gizli bir iş üzerindeyiz. Ve arkadaşlar burada da görmüşsünüz bir kocaman gizli odam. Burada da örümcek çocuğu aldım havuz. Ama onu kullanmıyor, o yüzden bunu buraya getirdim. Bugün bana odada tek lazım olan şey şu kameralar arkadaşlar. Köyde neler oluyor, neler bitiyor öğrenmem lazım. O yüzden bu kamerayı kullanacağım. Arkadaşlar burada sizler de videoyu beğenmeyi, ondan sonra kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tüm bildirimleri unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar köydeki herkes benim fakir olduğum için dalga geçiyor. Eğer arkadaşlar beni zengin yapmak istiyorsanız herkes video like atsın. Her attığınız like arkadaşlar on elmas. Her olduğunuz abone ise arkadaşlar yüz elmas. Ve videoyu beğenmek arkadaşlar ücretsiz. Ama sizler bunları yaptığınızda bana para geliyor. Haydi bakalım arkadaşlar. E bana elmas kazandırmak, beni zengin yapmak istiyorsanız bunları yapın. Lütfen benimle birlikte dalga geçmesinler fakir diyeyim. Çünkü ben sizleri çok seviyorum. Ben erken saatinde köye geldim arkadaşlar. Fazla dikkat çekmemek için tamircim ya da kovboy gibi denilebilir. Böyle giyindim. Sizce bu kıyafetler bana yakışmış mı? Yorumlarda yazın. Felsefe zekiliklerle birlikte yaptım. Bu makineyi arkadaşlar şimdi çalıştıracağım. Onaylıyorum ve görmüşsünüz fakir botlarım kameraları yerleştirmek için arkadaşlar devreye çıktım. Şuna bakın arkadaşlar, her yere kamera yerleştiriyorlar. Yemin ederim gerçekten çok akıllı adamım. Şuna bakın lan, orası benim evim. Oradan çık be kardeşim. Orayı yerleştirmem. Neyse arkadaşlar ya, büyük ihtimalle her evlere yerleştiriyorlar. Gerçekten çok zeki adamım. Baksanıza adamın evinin içine falan giriyorlar ya. <laughs> Ulan fakir çok zeki adamsın vallahi yemin ederim he. Birazdan bütün köyü arkadaşlar ele geçireceğim. Belli kameralarla birlikte marketin içinde, evlerin içinde. Ondan sonra arkadaşlar şu görmüşsünüz güvenliğin içinde, küçük evlerin içinde arkadaşlar, kocaman kulede, her yerde benim kameralarım olacak. Ve arkadaşlar nelerin bittiğinden, nerenin olduğundan dakika dakika, saniye saniye haberim olacak. Çünkü arkadaşlar ben bir zeki adamım he. Zeki fakir. Gece içeride canım sıkılmasın diye arkadaşlar bir tane pizzam, bir tane de kola aldım. Bunun sayesinde kameraları izlerken hiçbir şekilde sıkılmayacağım arkadaşlar. Kolamı içeceğim, pizzamı yiyeceğim vallahi. Neyse şöyle gizli geçidimizin içerisine girelim. Tekrardan kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar görmüşsünüz şu anda iki kamerayı da görebiliyoruz. İlk kamerada şu anda köyün ortasından. Şöyle bir tuşa basalım. Tamamdır, değiştirdim. Oo, bu da arkadaşlar değişik bir kızın evine geldim. Neyse sanırım makyaj yapıyor. Süsleniyorum. Bir tane daha değiştirelim. Markette sıra var arkadaşlar. Şu marketçi gerçekten de çok güzel. Her neyse sanırım marketçiyi izlemeyeceğim. Bakalım arkadaşlar güvenlikler ne yapıyor. Şöyle geçelim bakalım. Aha da oradalar.
Oğlumla bugün işten kaytarsak mı?
E vallahi ya Mahmut, her gün biz çalışıyoruz. Patron bize zam da yapmıyor.
Şuna bakın şuna. Şunlar arkadaşlar ne kadar da köstebek adamlarmış ya. Maaşları yani patronları zam yapsın diye yapmadıkları şey kalmamış. Patronun arkasında konuşuyorlar. Yazıklar olsun oğlum size. E şuradaki kameralara bakalım arkadaşlar. Burada neler varmış? Şöyle devam edelim. Oo, bu adam ne yapıyor ya? Yazıklar olsun arkadaşlar. Vallahi üzülüyorum. Bu yaşlı insanların çalışmasına gerçekten çok kalbim ağrıyor. Şuna bak. Dedem be yetmiş beş yaşına gelmiş hala çalışıyorum. Neyse bunlar benim ilgimi çekmiyor. Kameraları arkadaşlar değiştirmeye devam edelim. İlgimi çekecek bir şey yok mu hiç ya? Yok mu abim? Yok mu? Bunu da geçelim. Aa, bir dakika. Bu arkadaşlar geçen gün babası gelen. Ondan sonra bana aşık olan kız Ayşem. Ulan Ayşem ne yapıyorsun sen orada? Sanırım sevgilisi olmuş arkadaşlar. Hem de yeni bir sevgilisi. Benden daha da yakışıklı. Şuna bakın ya. Herif gerçekten çok kastım. Birazcık kıskandım.
İhbarı hatası alındı.
He, güvenlik ihbarı mı? Şöyle kapatalım kameraları. Olamaz arkadaşlar. Bir saniye ya. Sanırım dışarıdan benimle birlikte uğraşan birisi var. Ama burayı nasıl bulmuş olabilir ki? İmkansız.
Kardeşim fakir kendinden büyük işlerle birlikte uğraşıyor. Ona bir şey yapmasına asla asla izin veremem. Fakiri içeriden çıkarsın ya da kardeşim ben seni birlikte uğraşırım. Şuna bak ya, etrafta kocaman elektrik direği falan her şey var. Fakir çık diyorum sana, çık. Duymuyor musun benim? Şöyle kapağın üstüne zıplayalım, belki dışarıya çıkar. Çıkmazsa da çünkü ben onunla birlikte çok fena uğraşacağım bugün abi. Rahat bırakmayacağım.
Arkadaşlar olamaz, bir saniye. Bu zenginin sesim. Zengin hayır çıkmayacağım buradan. Sıkıyorsa gel de çıkar. Dışarıdan asla asla o kapıyı açamazsın. Buraya gelemezsin.
Eh, peki fakir, sen öyle diyorsan öyle olsun kardeşim. Ben de burada bulduğum arkadaşlar kapağı açayım şöyle. Tamamdır. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Şunlardan bir tanesini kapatsam mı acaba? Ne diyorsun fakir? Oradaki bütün elektrikler gider mi? Bir işe yarar mı? Hmm, ya da şu en altta arkadaşlar sanırım böyle bir etraftaki bütün elektriği şehrin elektriğini kesen bir şey var. Bu daha iyi olabilir. Kameralara erişemezsin.
Ya zengin yukarıda bir şeyler karıştırıyorum. Şimdi kameradan şöyle bir bakacağım.
Fakir ya planı beni davet edersin ya da kardeşim seni herkese ispiyonlarım. Aç şu iki çıktının kapağını. Ben de gelmek istiyorum.
Ya of zengin ya. Bir kere de bir şey dahil olmam.
Hayır kardeşim, olmak istiyorum. Haydi aç. İyi, ben söylemeye gidiyorum herkese. Görüşürüz, bay bay.
Of ya tamam gel açıyorum kapıyı. Arkadaşlar abim beni hiçbir zaman rahat bırakmıyor ya. Of ya of.
Burası gerçekten çok güzel bir yermiş. Sen burada ne yapıyorsun oğlum? Burası bildiğim bir laboratuvar.
Hayır abim laboratuvar falan değil burası. İşlerimi yaptığım yer.
Ben burasını çok beğendim. Satın almak istiyorum. Bana burayı ne kadar satarsın?
Maalesef abim burası satılık değil. Ben burada işlerimi yapıyorum. Ya da ne bileyim gizli bir sıkıntılarım oluyor. Onları burada hallediyorum.
Tamam, beğendim. Şuna bak, burada tabela bile var.
Evet abi vardım. Sanırım birazcık çok karıştırmazsan iyi olur.
Tamam tamam, karıştırmıyorum. Burasını gerçekten çok beğendim. Şuna bak, havuz bile var.
Arkadaşlar ya sanırım abimle birlikte gerçekten çok fazla uğraşacağım. Neyse şuradan bir tane kamerayı açayım. Bakalım arkadaşlar neler dönüyor, neler oluyor. Hepsini arkadaşlar şöyle bir izlemeye devam edelim. Oo, markette şuna bakın. Arka tarafta arkadaşlar adamlar eşek mi geziyor lan? Ne oluyor?
İnsanlara dana eti yerine arkadaşlar eşek eti mi satacaklar yoksa? Allah kahretmesin. Şunların arkadaşlar kamera kaydını hepsini alalım. Ben bu markete gidip kapatmaz mıyım? Görecekler şimdi.
Fakir bir dakika, sen ne dedin? Orada eşek mi kesiyorlar dedin? Böyle bir şeyin olmasına izin veremeyiz. Al şu kral tacını. Senin için fakirden yapılma bir şey. Bunu da bekle. Gidiyoruz seni bekle. Kamera kayıtlarını da al. Hepsini topla abi.
Arkadaşlar ya şuna bakın, insanda bir utanma olur.
Yedeğini de verdim sana, kaybedersin diye.
E, of ya, bana bildiğiniz kral tacı verdi ama arkadaşlar ben topraktan yapılma.
Haydi gel, nereden çıkacağız şimdi? Buradan çıkış nerede?
Tamam abi gel göstereceğim.
Kardeşim haydi gel, fazla geç kalmayayım.
Ya zengin, onları şikayet ettiğimizde başımıza bir şey gelirse.
Biz şikayette bulunuyoruz. Elimizde kanıtlar var polis bey. Aa, kanıt mı dediniz siz?
Efendim kanıt dedik.
Göster kardeşim bunlara kanıtım.
Tamamdır göstereceğim. Şimdi görmüşsünüz çantamda arkadaşlar bir tane kameram. Kamera kaydım. Bu kamera kaydını açacak anahtarı. Ondan sonra ise arkadaşlar dakikalar var. Sizlere şimdi bu restoranda arka tarafta eşek kesildiğini kanıtını göstereceğiz.
Sen dalga mı geçiyorsun da burası Mahmut abi restoranı. Burada öyle bir şey asla olmaz.
Bakın polisler, Mahmut abiymiş, Ahmet abiymiş, gerçekten ben ilgilenmem. Ben burasının kapatılmasını istiyorum. Böyle yasa dışı işler olduğu sürece ben bu köye asla yatırım yapmam. Biliyorsunuz ben zenginim ve köyde bütün insanlar benim sayemde yaşıyor.
Ama zengin...
Bana zengin bey deme, fakirle biz bunu bulduysak burası kapatılacak. Nerede lan buranın sahibi? Bulacağım oğlum, çık. Korkak herif saklanmıştır büyük ihtimalle. Ben bulup geliyorum onu fakir.
Tamamdır zengin, onu bul ve gel. Görmüşsünüz bir abim buranın kapatılmasını istiyorum.
Peki siz bu kayıtlara nereden ulaştınız?
Ee, şey orası birazcık hmm, söylenemez bir konum. Çünkü zenginin arkadaşları sayesinde, ondan sonra bazı bir takım yeraltı mantarlarımız sayesinde.
He, sanırım güvenlikçi arkadaşınız falan mı?
Evet tam üstüne bastım vallahi. Helal olsun sana.
Ya gerçekten dediğiniz gibi ise sanırım burayı kapatmak zorundayız.
Evet abi kapatın da gidelim.
Buldum onu kardeşim, getiriyorum. Aa, bırak lan beni. Sus lan, konuşmayı bırak. Ha tamamdır, getirdim. İşte buradan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Her şeyi yapan şahıs bu. Oğlum söyle lan, neden yaptın? Ben böyle bir şey yapmadım. Kayıtları gördük. Herkes polisler de gördüm. Oğlum senin işini bitiririm ben.
Zengin sakin ol kardeşim.
Oğlum fakir sakin makin olamam bak be. Yemin ederim ben bu adamı boğazlarım, tamam mı? Arkadaşlar şu Mahmut denen herifi bindirin arabaya. Hapishaneye götürün. Ne lan bu eşek eti Mahmut? He? İnsanları böyle şeyler yedirmeye utanmıyor musun? Yazık.
Yazıklar olsun sana Mahmut. Biz sana güvenmiştik.
Evet arkadaşlar biz de sizin gibi mağduruz hep beraber.
<laughs> Oğlum siz de enayisiniz ama ne yapayım fakir ya? Hala enayisin diyor kardeşim.
Evet kardeşim yazıklar olsun lan sana Mahmut. Bindirin şunu arabaya götürün. Arkadaşlar Mahmut hapishaneye gidiyor. Biz de zengini birlikte tekrardan görmüşüz. Geçtiğimize gireceğiz. Zengin arkadaşlar büyük ihtimalle benden önce girdi bile. Hala kayıtları incelemeye devam ediyorum. Zengin içeride misin?
Fakir bundan sonrasını ben halledeceğim. İçeriye giremezsin. Üzgünüm.
Lan zengin demek beni içeriye almıyorsun hem. Bekle oğlum sen, senin işin bittim. Benim mekanımda bana arkadaşlar hakem kesiyorum. Şimdi şöyle görmüşsünüz bir elektrikleri.
Tamam lan tamam, gel şaka yap. Burada seninle birlikte yaşamak istemiyorum ben. Her zaman gelme. Burasını satın almak istiyorum senden.
Üzgünüm Günüm kardeşim, burasını benden satın alamazsın. Çünkü kardeşim burasını sana asla satmam. İstersen ölümü çiğnem. İmkansız böyle bir şey, tamam mı?
Tamam kardeşim tamam. Haydi gel içeriye gel, pizza söyleyelim birazdan. Film falan izleriz buraya. Ev kurarız oğlum.
Doğru söylüyorsun abi. Geliyorum. O zaman buyurun, burada sonuna geldik. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolara çıktım. Böyle kameraları videoların arkadaşlar. Ondan sonra değişik videoların gelmesini istiyorsunuz. Herkes videoyu beğensin. Ondan sonra kanalımıza abone olsun. Beni samimiyetimin işaretlesin. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.